Selamun Aleyküm işitme engelli kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün siz işitme engelli kardeşlerim için namaz konusunu anlatmak istiyorum. Sizin de bildiğiniz için namaz konusu çok önemli bir konudur. Neden? Çünkü kardeşlerim, namaz günahları temizler. Namaz günahlardan uzak olmak demektir. Namaz Allah'ın bizler için söylediği bir emirdir. Ve bizler Müslümanız elhamdülillah. Müslüman dünyaya geldik. Elhamdülillah. Allah'ın bizleri Müslüman olarak dünyaya getirmesi, yaratması bizler için hediyedir kardeşlerim. Şeytan namaz kılan bir kişiyi asla sevmez. Neden? Çünkü şeytan bizler namaz kıldığımız zaman şeytan kaçar, üzülür, kahrolur. Bir de şeytan bizlere namazdayken vesvese vermeyi çok sever. Namazda başka başka şeyleri düşünelim ister. Yani namazımız bozulsun ister. Ama bizler çok dikkatli olmamız lazım. Şeytana izin vermememiz lazım. Onun vesvesesine karşı kulaklarımızı kapatmamız lazım kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem namaz için bir sözü var. Diyor ki Peygamber Efendimiz, namaz mümin bir kişinin nurudur. Çünkü namaz kılan bir kişi yüzü güzel olur, yüzü nurlanır. Kardeşlerim, Namaz kılan bir kişiyi uzaktan gördüğün zaman anlarsın. O kişi namaz kılıyor. Alnı secde yapıyor. Hemen anlarsın. Çok çok önemli bir konu daha var kardeşlerim. Nedir? Namaz bizler için ne fayda veriyor? Bir, namaz kalbimizi Allah'a bağlar. Allah'a bağlar. Hem de sımsıkı bağlar. Farklı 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 kötülüklerden bizleri korur. Çünkü Allah Bakara suresinin 43. ayetinde şöyle buyuruyor. Namazlarınızı dosdoğru kılın. Zekatlarınızı verin ve rükû edenlerle beraber sizler de rükû yapın diye emrediyor Allah. Kardeşlerim, kardeşlerim, çok çok önemli. Namaz kılan bir kişinin öldüğü zaman kabrinin içinde azabı olmaz. Azabı siler, bitirir. Allah mahşer gününde bizlere soracak. Ey kulum, sen namaz kıldın mı diye bize soracak. Ve bizim amel defterimize bakacak. Namazlar hepsi varsa çok güzel, mutlu olacağız. Bizlere cennet verecek Allah. Ama namazlarımızın içinde eksiler varsa Allah üzülür kardeşlerim. Bizler de üzülürüz. Çünkü cehennem olur bizler için. Allah muhafaza etsin. Allah bizlere cennetinde buluşmayı nasip eylesin inşallah kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed de bizim cehenneme girmemizi asla istemez. Allah'tan bizler için af diler. Üzülür. İnşallah kardeşlerim, dikkat edelim. Namazlarımızı asla unutmayalım. Kaçırmayalım. Sabah Uyanınca hemen gidip abdestimizi alalım. Abdest aldığımız zaman, ellerimi yıkadığım zaman ellerimle yaptığım günahlarım dökülür. Yüzümü yıkadığım zaman gözlerimle yaptığım günahlar dökülür. Dilimle dedikodu yaparak günahlarım da onlar da dökülür. Sonra kardeşlerim, kolumu yıkadığım zaman, başıma mest ettiğim zaman, başımda düşünerek yaptığımız günahlarımız dökülür gider. Elhamdülillah tertemiz olarak seccademizi sereriz ve namazımıza başlarız. Sonra bir gün boyunca kılınan namazlarımız. Mesela sabah namazımız 2 rekat sünnet, 2 rekat farz kılınır. Sonra öğlen ezanı okundu, başladı. Hemen abdestimizi alıp namazımızı kılmamız lazım. Neden? Sabah namazını kılıp bitirdikten sonra yaptığımız küçük küçük günahlar öğlen namazımızı kılınca siliniyor, bitiyor. Ve amel defterimize baktığımız zaman ise günahlarımız silinmiş oluyor. İşitme engelli kardeşlerim, sizler çok değerli, kıymetlisiniz bizler için. Bir de kardeşlerim, namazlarımızı çocuklarımızın yanında kılalım. Lütfen. Neden? Çünkü çocuklarımız bizim namaz kıldığımızı görünce hemen onlar da bizimle beraber namaza dururlar. Ve yaşları büyüdükçe namaza alışırlar. Bu da çok çok önemli, çok önemli kardeşlerim. Onlara namaz, çocuklarımıza namaz kılmayı öğretmemiz lazım. Abdest almayı öğretmemiz lazım. Neden? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle diyor. Çocuklarınıza yaşları 7 olduğu zaman namaz kılmayı öğretin, yavaş yavaş alışsınlar diyor.
Sonra çocuklarınız yaşları 10 olduğu zaman oruç tutmayı yavaş yavaş öğretin, alışsınlar diyor. Çok çok önemli kardeşlerim. Namaz kılan bir kimsenin rızık korkusu olmaz. Kabir azabı olmaz. Allah'tan başka başka düşünceleri olmaz. Dünyayı düşünmez, ahireti düşünür. Her zaman sevap kazanmayı ister. Çünkü sevap kazanmak çok güzeldir. Neden? Bizim amel defterlerimize bakıldığı zaman sevaplarımız dolu verir kardeşlerim. Allah'ın izniyle sizler için bu derslerimiz, bu konularımız devam edecek. İnşallah. Allah'a emanet olun.